Ha, onlar Onlardan dolayı bunlar sıkıntıya şey gidiyor. Arkadaşlar 50 lira mal alırken şimdi ama geliyor. 10 dolar diyor. Bunlar 300 lira para, para diyor. Ede i̇şte, İran'dan sahilden gelenler. Yani. Yani. Diyor. Yani. Yardım. Yardım. Aynen öyle. Onlar yükseldi. Kampfettin yani. Herkes. Önceden bunlar da kilolar, 3 dolara malı çıkıp geliyor. Sağolunuz yok. Yani, 50 yapmış ya veriyor. Abi aynı, aynı şey. Ölke alanda. Ben sonra geldim. Oturduğum her ülkeyle Rusya. Araplar, Maraplar, bunlar, bunlar derken biz ama en güzel önlemini yaptı şu anda, bir hamle yaptı. Büyükşehir'de oturana 80 bin dolar vergi getirdi. Şey mi getirdi? Hayır. Kayıp mıydı? Ben siyasetçi Şimdi Yol partisi. Hayır, şimdiki getirdi evet. değil evet. mi? Evet, aynen abi. 80 bin dolar vergi getirdi. Vergi getirince kiralar düşmeye başladı. Ha. Ev fiyatları düştü. Yaptı, yağdağıyı düzeltmiş olmuş kaç evet, tabii bilmiyorum ya Hiçbir şey Türkiye'de geri gitmez. Ben evet. söyleyeyim. İyi olma şansı da yok. Yok. Hani şu öğretme evet. olduğu zahir yerdi. Bizden Hadi biraz daha çatışın. Yok, şimdi daha iyi. Giriş başlıyor. Yani, yani, yorumladık. Yorumladık. yani evet. Evet. Allah bereket versin. Kurtarmıyorlar. Karşı kendi, kendi şeyinde no, işçi yapıyorum. olarak çalışıyorsun. Yok kendi iş <laughs> Kendi iş yani. Ha kendi kendine yani. işçi, işçi, <laughs> işçi hayır, hayır, Hay hayalet hayalet yani, olarak işçi ama zana zalım. Alıyorum. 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 değerli bir noktada